Aleykümselam. Geliyor mu lan? Haydi go. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Keyifli bir yayın olur inşallah. Yayınımız bu saatten itibaren başlamıştır. Başlattım.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika? 49'u. 4.49.
Adamların götünde kurt var. 21.30 oluyor durmadan. Hadi. Oyun hadi.
Bitmedi mi?
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta?
Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Bye bye. Bye bye. Takılmaya geldiysen yes yes. Kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım. Boğuldum.
Ah siktir lan, bu benim motivasyon grubu pozlarım. Bando verin 5 kişi abone hediye etmiş, eyvallah. Harbi böyleydi oğlum. <laughs> Herhalde ömrümde hiç yemedim ha. Hiç ömrümde sosis kenar yemedim. Belki bir kere yemiş olabilirim. Bir kere belki. Hoş geldiniz, merhabalar. Baba bu yenmez mi ya? Bu bak, bu yenir kardeşim. Bu yenir baba.
This is the end.
I'm wrapping up this letter that I wrote you. Maybe it's the only
Ben bu arada bence Only Up gibi oyunlarda güzel oynuyorum. Harbi güzel oynuyorum.
way to get through. I won't lose myself for anybody. I'm not
Recep İvedik ilk 3 filmde depresyona girdikten sonra aslında hiçbir şey gerçekten yaşanmadı. Tamamen Recep İvedik'in kafasındaydı. Bildiğiniz gibi Recep İvedik'in ilk 3 filminde çok normal, sıradan olaylar olurken 4, 5, 6'da çok garip olaylar ve absürt olaylar oluyor. Nurullah karakteri ilk filmlerde görmememize rağmen bir anda ortaya çıkıyor ve büyük ihtimalle Recep İvedik'in kafasındaki hayal arkadaşı. Garip bir şekilde Recep İvedik Survivor'ı kazanıyor fakat
Ne bu YouTube Shorts şeyleri mi bu? Hani bu adamın ne yaptığına inanamayacaksınız.
Türkiye'de onu tanıyan bir kişi bile yok. Aynı şekilde olimpiyatları kazanıyor fakat tanıyan yine kimse yok. Recep İvedik'in Safari'de karşılaştığı turist rehberi de birinci filmde oynayan dalış hocası. Bunun sebebi de Sibel'i asla unutamaması ve kafasında yaşadıkları. Tabii ki de bunlar bir teori. Recep İvedik'in bunları düşünüp yazılmış olması çok zor.
<laughs> Bu adam bir kartel üyesine <laughs> kafa tuttu. Abi hepimize lazım değil mi bu arkadaşlar? Herkes hemen almalıyız bunu. Hepimize lazım. Abi sabah kahvaltını yaptın, portakal suyunu içtin. Villandan çıktın. Komşularına selam vermeden önce şimdi şu villanın önündeki karları temizlemeyecek misin ya? Dostlar. Herkese lazım.
Adam konuşuyorlar. Çünkü burada delikanlının alası konuşuyor be. Söylüyorum size.
We've got a leak! Oh no! Quick, we're gonna have to drop it!
Ağzına sıçmıştır o arabanın var ya.
Oh yeah! Come on!
Ağzına sıçmıştır. Oo!
Here it comes. Oh yeah! Come on!
Araba yok olmuş oğlum. Allah belanı vermesin. Nesquik yaptı lan netten. Sulu köfte yerine sütlü köfte yaptı la.
Holy mother of dead! How is that Top bizdeyken sakin, özgüvenli.
On the ball, keep calm, play with confidence.
Kendinize güvenin.
You believe in yourself.
Herkes hata yapar abi.
Everyone can
Devam.
Arkadaşlar, ben ciddi bir konuda öyle bir motivasyon konuşması yaparım ki hepiniz var ya bilgisayarın karşısında titrersiniz. Yeter ki ciddi bir şey olsun.
Devam. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor.
Helal olsun kral.
Why is it so dark?
I showed you on TikTok.
You did?
Yeah.
You sure?
It's my birthday, I must spend my money. It's my birthday, it's my birthday.
Islak hamburger yapıyoruz.
It's my birthday, it's my birthday.
Islak hamburger yapıyoruz. Ben fahiş fiyata satarken yüzüm kızarmasın diye üzerine parmesan rendeliyorum. Sizin ticari kaygılarınız yoksa bu aşamaya atlayabilirsiniz. Ekmek için unumuzu eleyip eleğimizi duvara astıktan sonra hayata döndürdüğümüz kuru mayalarla
1999 Cem Yılmaz abi harbiden çok güzel yapıyor bak. Vallahi çok güzel yapıyor. Bu adamın yaptığı her yemeği beğeniyorum.
buluşturup hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamura dair bilmeniz gereken her şeyi aşağıya yazdım. Sos için bir tencerede salçayı kavurup üzerine rende domatesi ekleyelim. Bir de böyle şeylere merakınız varsa seçtiğiniz bir acı sos. Gösterdiğim kıvama gelince de doğruca blender'a. Bu aşamada masumane miktarda krema kullanacağız ve bu aramızda küçük bir sır olarak kalacak. Mayalanan hamura da her zamanki tarifeyi uygulayıp eşit paylara ayırdıktan sonra son kez mayalandırmak üzere üstünü kapatalım. Ben köfte için yalnızca tuz ve karabiber kullandım. Ama sizin özgürlüğünüzü kısıtlayan bir anayasa maddesi yoksa dilediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. Çünkü neden olmasın. Hala yapabiliyorken ekmekleri de pişirip dinlendirdikten sonra köftelerle birlikte hazırladığımız sosa buluyoruz. Son olarak tencere içerisine bir yükselti ve yağlı kağıt ile hazırladığımız düzeneğin yardımıyla buharda pişiriyoruz.
Silivri burger. Ulan niye böyle bir şey yaptı lan?
Pişiriyoruz.
Sarı sizi sikecek. <laughs> Tam bak o dönemin toksik muhabbetleri bak. Sarı sizi sikecek.
Bu amın oğlu arkadaşına hava atmak için sığ havuza yarraklama atlayınca kafasını betona çarptı. Hastaneye götürülen dalyarak hafıza kaybı,
Bak sik kafası. İnsanlar böyle şeyler yaşayabilir. Böyle insanlara hakaret etme. İnsanların kafası yarılıyor. Böyle havuza atlıyor da.
şiddetli göt ağrısı ve duyma problemleri yaşamaya başladı. 4 gün sonra arkadaşı, "Gel bu gece kulaklarını attırayım açılsın" diyerek evine götürdü. O sırada evdeki piyanoyu görünce çalmaya başladı. Arkadaşı "Vay yavşak vay" diyerek şaşırdı. Çünkü piyano çalmayı bilmiyordu. Doktorlar hasarın karınca siki kadar olan beyninin bir kısmına zarar verdiğini, ancak aynı zamanda ömrü boyunca bir sike yaramayan başka kısmın da uyandığını söyledi. Bu da onun sikici bir piyanist olmasını sağladı.
You want to learn how to get low like this on roller skates?
Yalan bu ya.
Comment the word class and I got you.
Oğlum millet de öyle bir travma tetiklenmiş ki. Adamlar diyor ki ya yayını bölmeyeceğiz. Emirhan'a göndereyim mi sen mi halledersin? Sen bana at, ben atarım Emirhan'a. Adam <laughs> o Twitch'ten öyle bir travma oluşmuş ki. Adamlar diyor ki ya yayını bölmeyeceğiz. Sağdan çıkacak, soldan çıkacak, yayın akışını bozmayacağız. Hayır. Hayır. Çok güzel oyundur bu arada bak. Çok güzel oyundur. Dört dörtlük oyundur. Hemen şöyle bir getiriyorum. Sağ olsunlar bak bizim ekibe özelde oyuncaklarından göndermişlerdi şöyle bak. Benimki bu. Oh yeah. Görüyor musun? Ya. Hatta bir tane de dev gibisi vardı da o Tuğkan abi de herhalde. Benim yaptığım Amogus. Kendim yaptım ha. Ayık olun. Amogus. Bakın Fall Guys.
Hangisi yapay zeka?
Tut sen de ince ince el bir yanayı Icardi.
Onu söyleme! Onu söyleme! Onu söyleme! Onu söyleme!
Bu da bak şey Alpis de şey yazmış ya, kesin yayın yarın yayın yok amına koyayım. <laughs>
Onu söyleme! Onu söyleme! Onu söyleme! Onu söyleme! Hayır! Hayır! Söyleme! Hayır söyleme! Hayır söyleme! Söyleme! Söyleme onu! Onu söyleme! Hayır! Hayır söyleme! Onu söyleme!
Bu kadar erken olmamalıydı.
Hayır.
O sinirlenmiş la.